Herkese merhaba arkadaşlar. Çatlak Biberon kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pisboğaz serimize yeni bir içecek ekledik.
Evet, içecek içiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Herkese merhaba tekrardan. Yağmurlu bir İzmir sabahında oturuyoruz. İşe gitmeden önce bunları deneyelim dedik.
Evet.
Pis boğazımız durmuyor. Bu sefer bunları arkadaşlar nereden almıştık biz?
Şoktan aldık.
Şoktan mı aldık, Migros'tan mı?
Şoktan.
Bim'den mi?
Şoktan.
Şoktan almışız arkadaşlar. Rival'in ismi Rival'miş.
Evet, markası.
Rival'in Rival zencefilli gazoz diyor arkadaşlar.
İkisinin de markası.
Bakalım gazoz mu değil mi göreceğiz.
Bu da yeşil çay ama içinde limon, nane, zencefil aromalı içecek diyor. Yani ikisini de aynı yerde bulduk. Hani ikisini de deneyelim dedik.
Evet, üreticisi arkadaşlar Kristal Kolay'mış. Herhalde şu Le Kolay Me Kolay'ı yapan firmadan bahsediyor galiba.
Olabilir.
Sakarya fabrikasında üretilmiş. Yazıları, görüntüsü yani yazıları bir karakterleri biraz herhalde baskıda problem olmuş.
Bunun dışı bildiğin plastik böyle şey normal kola gibi. Bunun dışı biraz da böyle mat bir yüzey. Çok güzel dışı.
Kadifemsi bir yüzeyi var.
Evet ve dışı da çok güzel.
Evet.
Ben ilk zaten bunun renkli olduğu için elime almıştım.
Neymiş bu? Fabrikalarından bahsediyor. Alkolsüz içecekmiş. Türk gıda tebliğine uygunmuş falan filan. Bizi de çok da ilgilendirmiyor. İçindekilere bakalım.
Bakalım ben de bakayım.
Rival'in zencefilli gazoz. İçindekiler su, şeker, karbondioksit, zencefil konsantresi, asitlik düzenleyici, doğal aroma, vericiler, koruyucular falan filan.
Oh oh.
Neymiş bu? Gan Arabik. Ne demek o? Anlamadığım bir şey var arkadaşlar.
Tamam neyse.
İçinde enteresan bir şey var. Yapay tatlandırıcı ve glukoz şurubu içermezmiş. Öyle diyor. Vay, yapay tatlandırıcı yok. Doğal diyor. Yersin.
Demek ki çok acı.
Evet, zencefil diyor da. Bakalım hanginden başlıyoruz?
Bundan başlayalım çünkü o bence yani dışı çok güzel.
Renklerinden dolayı böyle bir portakalamsı hava veriyor değil mi?
Ya.
Tabii oturduğumuz yerde bakarsanız arkadaşlar masa falan yok. Direkt bodoslama ortadan çekti. O zaman önce onu deniyoruz. Zencefilli gazozu sonraya bırakıyorum. Ben ikisinin de acı olacağını düşünüyorum ama yeşil çay diyor.
Bu limon, nane ve zencefilli.
Bence yağ, nane, onun yağ kokusu bastırmıştı.
Oha bildiğin naneli su.
Yani naneli nane.
Kurutulmuş naneyi suyun içine koymuşlar öyle.
Evet.
Oha.
Yani gazoz diye bir foşurdamadı. Hiç bir foşurup puşurup yapmadı.
Baba ice tea diyor.
Nasıl ice tea diyor?
Yeşil çaylı ice.
Ya gazozlu, gazoz değil mi?
Ama o gazoz, bu ice tea diyor.
Bu ne? Ha, ikisi farklı şey. Soğuk çay bu.
Ha, evet.
Ha, bu kötüdür, ben sana söyleyeyim, ben bunu içmem. Bilmiyorum. Ön yargılı davranmayayım ama.
Aa, ben bunun aynısını yapıyordum. Limon, su, naneli çay.
O zaten öyle nane. Arkadaşlar karnınız ağrıdığında, mideniz bulandığında içtiğiniz nane limon kaynatırdı eski annelerimiz sobanın üstünde ya da ocakta.
Ama yeşil çayla alakası yok. Evet.
Bildiğinizin aynısı yani.
Birazcık fazla şekerli sadece.
Evet, şekerli nane, zencefil. İçsek bunu acaba? Motoru bozar mıyız ki?
Bilmem.
Yani nane tadı ağır basıyor her haliyle. Çünkü kokulu bir ürün.
Ama kötü değil yani.
Kötü değil ama
Ama bir daha almam. Çok hoş bir şey de değil.
yani ben sıcağını tercih ederim bunu. Sıcakken daha güzel bu. Neyse içtik. Kesin mideyi bozacağız biz ama dur bakalım.
Bunun dışı gerçekten çok güzel. Bunu da sen aç.
İyi. Nane yoğun geliyor yani.
Bunu ben aynısını yapıyordum bu arada.
Ah bak böyle fosurdayacak arkadaş.
Bu gazoz diyor ama.
Ços diyecek yani.
O çay diyordu.
Ne renk sence?
Sarı.
Aa, bildiğiniz beyaz çıktı.
Koklamadık.
Kokmuyor ki.
Kokuyor. Zencefil kokuyor bildiğin. Baba bana az koyar mısın? Baba.
Hayır, yok öyle.
Ya.
Madem pis boğaz. Bakalım zencefilli gazoz.
Gerçekten bildiğinde çok hafif bir zencefil kokuyor.
Yani naneli şeyin içine koyduk ama. Bakalım.
Sen hiç bil. Zencefilli.
Gazoz giyirmem lazım. <laughs> Ya zencefilli ama arkadaşlar gazoz. Oo ya şimdi bak yavaş yavaş damağını yakmaya başlıyor. Bak yapıştı damağıma bak. Asidi geçsin. Bak zencefil yakmaya başladı. Aa ne güzel yaktı. Öyle abarttığım kadar değil arkadaşlar. Abartılı bir durum yok. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. Bedava, cebinizden bir kuruş para harcamasın. Bir şuraya bir de şuraya basıyorsun. Tamam o kadar. Başka herhangi bir şey istemiyoruz. Hafif geliyor mu acılık?
Ya.
Geliyor. Ha bundan dolayı bu daha iyi.
Ya.
Geliyor ya hiç bak.
Bu daha güzel. Ay ben içmek istemiyorum.
Bu yani o karbondioksit dedikleri olaydan dolayı bir tık daha ferahlık veriyor. İnsanın içerisinde bana ağzını yakıyor. Ama o zencefil bir süre sonra damağınızı yakmaya başlıyor. İç iç. Ama zencefilli gazoz enteresan bir şey olmuş.
Tadı gelmiyor ki çok.
Geliyor iyi iç. Gazoz geliyor yani. Karbondioksit olduğu için gazoz tadı geliyor. Herhangi bir antin kuntin bir şey gelmiyor.
Ama böyle tatlı bir tadı yok.
Çünkü karbondioksit bastırıyor. O yüzden yani içilir mi? Yani sırf şey içiyorsunuz. Sprite'ın zencefillisini düşün arkadaşlar.
Ve şekersiz.
Ha, limonunu bilmem neyini çıkartın. İçine azıcık zencefil karıştırın o yani. Hafiften böyle zencefil şey yapmaya, genzinizi yakmaya başlıyor.
Benim yanmadı.
Benim hafif hafif yani çok değil ama acı biber gibi değil yani. Ama bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sponsorluk anlaşmamız yok. Tamamen kendi cebimizden aldığımız bir ürün. Pisboğaz serisi zaten biz kanalımızda zaten herhalde büyük ihtimal şuraya ya da şurada olabilir galiba. Şuraya koyarız. Yeme içme var arkadaşlar. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Bu şekilde içerik üretmeye devam ediyoruz.
Evet.
Bunlar da denemek istediğimiz ürünlerden biriydi. Oylamaya geçersem ben yani Alırsam, markete gidersem ha 5 üzerinden su 5 üzerinden ben ikisine de 1 veririm.
5 üzerinden.
İkisini de içmem arkadaşlar. Ben ama bu her videoda söylediğimiz gibi bizim tamamen damak zevkimiz.
Evet.
Bir yönlendirme değil, herhangi bir şey değil. Bizim damak tadımıza uymuyor. Ben gidip marketten bir daha bir tane Öykü bana bir rival zencefilli gazoz al demem. Veya bundan da demem.
<laughs>
Özellikle şu kışın içtiğimiz nane limonun soğuk hali arkadaşlar. Ben sıcak olanı daha çok tercih ederim. Umarım mideyi bozmayız diyorum. Ben ikisine de 1 puan veriyorum. Yaptıkları için ellerine emeğine sağlık diyoruz arkadaşların. Benden bu kadar.
Evet, ben de arkadaşlar bunun ben sadece dış görünüşüne çok aldandım. Hani dışını okumadım.
Evet, reklam olduğu için albenisi çok.
Evet, çok güzel dışı. O yüzden onu aldım ama yani çok hoşuma gitmedi benim ikisi de. Ya bu bir normal babamın dediği gibi nane limonun aynı, sadece içine yani soğutmuşlar. Çok bir esprisi yok ikisinin de ama hani öyle şeyde kalırsam tabii ki de gene bunu alırım. Onu hiç almam yani. Ben ikisine de yani şuna 2 puan, buna da 1 puan veriyorum. En azından bir hani sevdiğim bir lezzet nane.
Yani.
Öyle veriyorum yani.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadardı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Be strong.